Buyurun oğlum, bunun fotoğrafı vardır.
Şimdi şu nervus supra, şurası nervus supraorbitale, şurası nervus frontalis, bu nervus infraorbitale, şu ganglion ciliare, bunlar nervi ciliare brevesler. Bunun altında şu da nervus opticus, şu. Şu gözün altındaki nervus oculomotorius. Ondan sonra şu nervus alveolaris superior, nervus alveolaris superior ile nervus infraorbitale birleşip nervus maxillaris oluşturuyor. Şu nervus alveolaris inferior, superioru, inferioru. Şu nervus lingualis, nervus lingualis ile nervus alveolaris inferior birleşip nervus mandibularis oluşturuyor. Bunun hemen üstünde de ganglion oticum var. Şu da ganglion submandibulare. Şu nervus vagus. Şuradan processus styloideus'un arkasında bir sinir gelmesi gerekiyor. Nervus glossopharyngeus, bir tane makette o var. Şu nervus laryngeus superior. Şöyle içeri giren de nervus laryngeus inferior. Diğer adıyla nervus laryngeus recurrens. Bu ramus cardiacus nervi vagi. Şu nervus facialis, şu nervus accessorius, şu truncus sympathicus, şu ganglion cervicale superius'muş, bu ganglion cervicale medius'muş, bu da ganglion cervicale inferior, diğer adıyla ganglion cervicothoracicum, diğer adıyla ganglion stellatum. Başka da bir şey yok.